Merhaba. Mini kek pasta tarifimize başlıyoruz. Bir kabın içine üç adet yumurta, bir su bardağı şekerimizi koyup mikser yardımıyla çırpıyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ, yarım su bardağı süt, bir tatlı kaşığı nişasta, bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu, iki su bardağı unumuzu ilave edip mikserle çırpıyoruz. bir çorba kaşığı kakao ilave edip mikserle çırpmaya devam ediyoruz. İstediğimiz kıvama geldi. Şimdi üzerini süslemek için gördüğünüz gibi bu şekilde iki yüz elli gram çikolatayı bir kabın içine koyduk. Mikrodalgada eritiyoruz. Biz otuz saniye verdik. Çatal yardımıyla da bu şekilde ezdiriyoruz. Fırın kağıdına bu şekilde bir tatlı kaşığıyla alıyoruz. Üzerine bu şekilde yapıp donması için buzluğa alıyoruz. Cam borcamımızı tereyağladık. Karışımı da içine döküyoruz. yüz seksen derecelik fırınımızın içine alıyoruz. Şu an pişti ve yumuşacık oldu. Servis tabağımızın üzerine ters bir şekilde alıyoruz. Üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Sadece üst yüzeyine gelecek şekilde serpin. Buzluktan çıkartıyoruz. Çikolatalarımız gördüğünüz gibi harika oldu. Muzları koyduktan sonra aralara da çikolatalarımızı koyuyoruz. Harika bir hazır pasta şeklinde oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi harika oldu. İçi de harika bu şekilde puf puf. Servis için hazır. Hepinize afiyet olsun.